Merhaba arkadaşlar, ben AvoTR. Kerbal Space Program'ın yeni sürümü çıktı. Daha doğrusu full sürümü çıktı. Yani 1.0.1 oldu. Daha öncesinde alfa sürümündeydi. Beta da olabilir. Aklıma gelmiyor. Bizim böyle bir save'imiz vardı. Mal mal geziyorduk falan. Onu devam edelim. Bakalım neler eklenmiş, neler olmuş. Oyunun simülasyon motorunu bile düzenlediklerini söylüyorlar. Uzak taraflara bir şey oluyor. Neyse. Şimdi ne yapalım? Bir gemi yapalım. Ondan sonra ne yapmıştık? Biz daha önce Ay'a inmiştik. O Ay'dan belki devam edebiliriz. Ya da farklı şeyler yapabiliriz. Burada en baştan yapmak yerine burada hazır şeyler var. Gemiler var, onu biliyorum. Mesela bunlar yatay gemiler. SPH, VAP'ta dik gemiler. Dik gemilere bakalım şöyle. Hoş gemi olabilir belki. Ha, bir de benim yaptığım bir gemi vardı. Ha, bu. Yok, bu değil. Bu zaten oyunla geliyor. Neredeydi? Ha, bu mu? Ha, evet bu. Ama niye bu kadar yüksek bu şey? Lanet olası. Kardeş. Yükselemiyorum ki. Ha, tamam. A. E. What the fuck? What the? Neyse, bunları sil. Tamamdır. Lan. Ha, tamam. Şimdi gemimiz burada. Sakin olalım. Oha, S tuşuna basınca bu böyle şey mi oluyormuş? Oha, ters sürebilir miyim? <laughs> Neyse tamam, sakin. Şöyle yapalım. Şimdi burada bir sorunumuz var. Bunun mesela ağırlık noktasına şöyle bakabiliyoruz. Bir dakika bakalım. Şimdi bu center of the thrust, yani bakayım, ha, bu gücün verildiği ya akışın verildiği yer tam olarak burası. Ama ben bu akışı gene bok ettim. Ha, ben bu akışı tam ortada istiyorum ki dik gitsin. Şu kırmızı olan şey, sarı olan ağırlığın orta noktası. Ağırlığın orta noktası normal. Ama buradan çok fazla güç geliyor. Bu da taşıma noktası. Lift, yani rüzgara göre ağırlığı taşıyan nokta. Şimdi burada niye gölge bir şey var? Oha! İçinden bir tane daha çıktı. Neyse tamam. Yani diyorum ki şu rokete birkaç tane daha böyle manyak şeyler ekleyebilirsek bunu düzeltebiliriz. Veya buradan save. Ha, buradan bir tane hazır vardı. Aynı buna benziyordu. Bu mu? Değil. Save yaptım yanlışlıkla. Bu mu? Zaten aynısı.
Fark ettiysen. Leapster mıydı? Heh, bu. Bak bu aradığım kan. Bunu öyle bir yapmışlar ki bak. Ağırlığın orta noktası bunun orta noktası. Ya bu ağır. Yani büyük gelen bu. Mantıklı. Gücün orta noktası gene bu gibi görünüyor ama tam orta bir yer yani. Şey de gene bu. Wing de bu. Şimdi bunu sürelim. Ya aslında yapmaya çalıştığım şey oydu ama yapamadım yani. Neyse. Ne oluyor? What the? Tamam. Heh, uçuralım bunu. Uçurmak istiyorum. Bunlar zaten otomatik ayarlanmış. Hemen başlatayım. R ile RCS'yi açıyorum. S ile de T ile de SAS'ı açıyorum. Ondan sonra gazı köklüyorum Shift ile. Space. Tekrar space. Ve çok hızlı kalkıyoruz. Evet gerçekten. Oh my god. Çok yavaş kalkıyor harbiden. Herhalde çok benzin koymuşlar, o yüzden kalkışı yavaş olabilir. Şimdi şu dördü büyük ihtimal mouse görünmüyor oyunda ya. Çekiyorum ama büyük ihtimal mouse görünmüyor. Neyse şu sol tarafta biten 4 tanesi bittikten sonra onları atacağız. 2-2 olarak sağa sola şöyle. O onlar fazla ısınmaya başladı. Parçalanacaklar. Neyse gitti. Biraz daha hızlandırsak parçalanır mı yoksa? Parçalanmasam. Hop tamam, hızlandırdım ve parçalanmadı. Sakin. Buradan mesela bunu uzaya kadar götürebilir miyiz? Hayır, götüremeyiz. O yüzden mesela bak bükelim. Evet, hayvan gibi çat diye büktüğüm için şu an büküldü. Çünkü ben bunu 3 hızında büktüm. Yani normalin 3 katı hızda büktüm. Neyse. Onlara takılmayalım. Şimdi bunu geliyoruz. Tamam. Niye ben şu topun tam 45 derecesine getirmeye çalışıyorum? Çünkü hani normalde dik kalkarız ama eğer 45 derece yaparsam gördüğün gibi bak burası böyle genişliyor. Şu topu gördüğümüz yer. Burası genişledikten sonra şu, ha bir dakika görünecek. Ha, şu tüm dünyanın etrafında oluyor. Şu küçük mavi yuvarlak. Tüm dünyanın etrafında olduğu zaman dünyanın etrafında dönebilen bir şey oluyor. O öyle dönsün diye bunu böyle bükük koyuyoruz. Tabi biraz zaman hızlandırmak lazım böyle şeyler. Hatta biraz da bükmek lazım. 45 derece yetmeyebilir mesela. Yani. Bir de mesela yüksekliğe bakman lazım. 48.000'deyiz. Şu an 50.000 ya 50 kilometre yüksekteyiz. Yerin 50 kilometre yükseğindeyiz. Yer çekimi 60 kilometrede etki ediyor dünyaya.
Ya 61 kilometredeysen dünyanın yerçekimine kaplanmıyorsun fazla. Gelmiyorsun dünyaya geri. 60 kilometrede tam yatırıyorum. Bunun sebebi de 60'ta kalsın, aşağıda düşmesin, şeye de düşmesin ama bükülsün yani. Tabi bunu böyle sabit tutmak çok zor iş ya. Ha bak 90 derece büktüğümüz için şu an bu bayağı genişledi. Tüm dünyanın etrafına döndüğünde tamam diyeceğim, bırakacağım. Ama yakıtımız bitmek üzere. Gerçi şu ön taraf, ha yok, bunun kendi yakıtı var, tamam. Gerçi o uzayda çalışıyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimal çalışmıyor. 90 ihtimal çalışmıyor. Şu an aşırı yakıt tükettiğimi fark ettim ve çok hızlı bir şekilde yakıtı azaltmam gerekiyor. Tamamdır. Dünyaya geri dönüyormuş gibi görünüyoruz ama değil. Evet, şu an orbit tamamlandı. Bak burada tekrar bitiyor. Bitiyor. Tamam, şimdi kapatabiliriz. Mesela şu an nereye gideceğiz? Buradan tabi böyle uzaklaşacağız. Sonra tekrar buraya geleceğiz. Burası 44.000 kilometre. Burada dünyaya yeni demişim. Tekrar dünyaya inme noktamız. Ya diyorum ki bir dünyadan kalkalım, tekrar inelim. Öyle yaparız bu videoda. Şimdi biraz daha harcayalım yakıtı. Sonuçta bol. Anasını satayım diyeceğim de yok. Bol değilmiş sanırım. Kardeş duracaksın mı? Şu an yükseliyorsun. Neyse. Yakıt boş. Çok harcamayalım. Şu an bildiğin çok iğrenç bir şey oldu. Ben dünyaya dönmeye çalışıyordum kardeş. Bir yakıtım mı bitti benim? Liquid fuel'im bitmek üzere. Oxidizer'ım Oxidizer mı? Bitti. Bitti. Şimdi bunu uzaya gönderelim. Tamam. Şimdi zamanı hızlandırma vakti. Şöyle bir gelelim. Şöyle bir hızlandıralım. Hatta ön kameradan şöyle hızlandıralım ve görelim bak. Bu dünyaya düşüyor. Biz dünyadan uzaklaşıyoruz. Şeye bakmak istiyorum. Şu en yakın olduğu nokta dünyanın, yani PE noktası 70.000. Dünyadan uzaklaşıyoruz. Şey yapamıyoruz. Yer çekimine katılamadığımız için olmayacak. Çünkü bu motor sadece havada çalışan bir motor. Hani uzay boşluğunda çalışabilen bir motor değil. O dünyanın shape'ini görüyoruz şuradan. Bu arada o parça da bizim gibi dünyanın etrafında dönecek. Şey yapmayacak. Dünyaya düşmeyecek. Düşüyor gibi görünüyor da düşmeyecek. Biraz daha hızlandıralım vakti. Şöyle uf, tüm dünyayı görebiliyorum. Bu arada bu oyundaki en yüksek kalite. Yani bazı gene grafik hataları var ama gerçekten güzel. Biraz daha hızlandıralım. Of, dünyanın kendi etrafında dönüşünü hissettim.
Bir de hep aynı yöne bakarak dönüyoruz ya, uzayın çok garip bir şeyi. Bu arada o parça hala orada. Hop, dünyaya en yakın olduğumuz yer. Evet. Yok değil. Birazdan olacağız. Şurada olacağız. Diğer parçayı aslında uzayda burada göstermesi lazım da göstermiyor şu an. Herhalde takip cihazı koymamışlar üstüne. Ben sanki burada görüyordum. Az önce bir kare bir şey vardı. Kaçırdım olabilir. Kaçırmış olabilirim. Şimdi ben SAS'ı, yani şu kanatları ve gaz sistemini şurada görüyorsunuz. P p p p p p p diyor. O gaz sistemini mavi noktaya odakladım manövere. 27. Şurada saniye yazıyor. Nodin T diye sağ altta. Şimdi 20. İnşallah gaz çalışır. Çünkü emin değilim çalışacağından. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ha nigga. Gerçekten çalışmadı. Yani şu motor dediğim gibi çalışmıyor. Flame out diye. Out diyor. Ha, elektrik yokmuş sanırım. Dur, elektrik verelim. Şurada panellerimiz var gördüğün gibi. O panel açılsın bir görek. Bu nasıl bir şey lan? Bunun içi boşmuş o zaman. Bu araya mesela bir kapsül falan koyabilirlermiş. İnsan bir benzin koyar kardeş. Gerçi onun yerine motor koysa daha mantıklı da. Neyse. Biz şimdi uzayda böyle gibi kaldık. Benzinimiz var ama uzayda çalışan bir tür değil benzinimiz. O yüzden böyle kaldık. O yüzden sonsuza dek böyle dönüp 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 durabiliriz. Hiçbir sakıncası yok. Bak, dünyanın etrafında tam mükemmel duracaktık orada. Neyse. Bunu o zaman kapatalım. Revert Flight Vehicle Assembly. Aracın yapıldığı kısma geri dönüyoruz. Şimdi bu araçtan bir hıyar gelmiyor o zaman bize. Aslında şey yapabiliriz. Şu motoru değiştirebiliriz insan gibi. Mesela bunu çıkar. Ne ki bu? Motor mu lan bu? Mesela bunun yerine uzayda çalışabilen bir motor olabilir. Mesela bu zaten buydu. Değil mi? Buydu. Aynen. Da bunun zaten itiş gücü de çok azmış. Nasıl konuşuyorum bilmiyorum. Konuşma özürlüsü olabilirim. I don't care. Şeyde insan gibi... Oha, bu ne? Çüş. Bu ne? Şöyle bir insan gibi. Heh. Oh be. Tamam, şimdi tekrar oraya gidelim o zaman. Yapabilirsen.
Abi çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Bakayım. Oha, ne yaptın sen ya? Sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam. Uçma, uçma, uçma. Bak. Burası deniz mi şimdi? Ciddi misin? Aslında güzel oldu bak. Buradan indirebiliriz. Ama denize mi indireceğim kardeş? İnşallah dünya o arada döner. Cık, dönmeyecek. Bildiğin denize ineceğiz kardeş. Büyük ihtimal denize ineceğiz. Bakayım. Vallahi denize iniyoruz. Şey yapabiliriz. Şuradan bir yerden şöyle bükebiliriz. Ne yapıyorum ben? Heh, şöyle bükebiliriz aslında. Tamam, bu iyi. Ne kadar? 600. İyiymiş. Tamam, biz bunu yaparız. Şimdi ne yapmaya çalışıyorum biliyor musun? Şu PE noktası, yani dünyaya en yakın noktamızı 60.000'in altında tutup mesela şu an 43.000, aynı zamanda karanın üstüne getirmeye çalışıyorum. Karın değil. Tamam. Bunu yaptığımıza göre 300 hız vereceğiz şimdi maviye 50 saniye içinde. Bu arada çok karanlıkmış lan. Dünyanın karanlık yüzündeyiz. Ama hiç elektrik yok. İnsan bir New York falan yapar. Bunun da mı kargo? Ha, bunun kargo gemisi var zaten. Buraları hep kapalı açık değil mi? Evet. Evet bak açılıyor. Neyse. Açmayalım şimdi. 32 saniye var. Biraz hızlandıralım be ya. 26, 23, 20, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Nigga. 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 Tamam, azıcık daha. İnsan gibi. Tamam. 10, 9, 8, 7, 1. Helelele. Tamam oldu. Tik. Şimdi. Hala denizin üstüne mi geliyorsun sen? Yok ya, Afrika'yı indirebilirim. Gerçi bu ne biçim dünya lan? Oha, bizim gerçek dünyamız böyle değil. Farklı bir dünya çizmişler o zaman buraya. Böyle bir yer yok oğlum bizim dünyamızda. Şeydeyiz. Sakin olursak yapabiliriz. Şu anda oha kutuplarda mıyız? Bu arada kutuplar pikselizmi yaşıyor şu an. Ve ben kamera açısı rejimi yaşıyorum. Öyle bir şey varsa tabii ki. Ha, tamam. İnsansı kamera açılarına geri döndük. Daha doğrusu dönemedik. Şu an herhalde Ay'a göre falan ayarladı bizi. Çünkü 100.000 kilometre olduğunu sanmıyorum. Aa, azıcık benzinimiz kaldı. Neden ben şu küçük koca kütleyi taşıyorum hala bilmiyorum. Biraz hızlandıralım. Şu an 80.000.
70.000. Şu yukarıdan görülüyor bu arada hız yaklaşıyor. Şu an dünyanın yer çekimine girdik. 68.000 civarında giriyoruz işte. Gazı kesmeyi düşünüyorum. Şu P noktasında kesersem büyük ihtimal denize ineceğim. Hatta şöyle görebiliriz. Bak gazı kesme, yeşil X yapıyorum. Gördüğün gibi suya giriyoruz. O yüzden çok gazı kesme. Ya gene gazı orada keseceğim de çok kesmeyeceğim. Biraz ilerleyelim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu? Dünyanın yer çekimine girince bir anda dünya bizim yörüngemizi bozdu. Dünyanın etrafında dönüyorduk. Bir anda yörünge azaldı ve suya iniyoruz şu an. O yüzden biraz gazı arttırmamız gerekiyor. Ama şeyler bozulmuş. Herhalde kanat mı kopmuş? Hayır ama dönemiyorum şu an. Tamam döndü. Biraz şöyle gaz verelim de. Tamam yeterli bu kadar. X. Bakayım. Hala aynı şeyin grisi. Oha şu anda çok ısındı. Araba diyorum. Çüş araba dedim buna. Are you ciddi? Bir dakika. Tamam. Şöyle yukarı doğru gaz verirsek ecük şöyle gaz verirsek sanki olacak ama inşallah yörüngeyi tutturabiliriz. Evet. Mantıken kara bildiğin kayaya çarpıp gebereceğiz gibi bir tipi var şu an yörüngenin. Bu nedir kardeş? Şuna bakar mısın? Taşın dibine iniyoruz. Azıcık daha bir gaz lazım ya. Azıcık gazın yok mu kardeş? Yok mu? Harbi yok lan. Neyse bunu bırakıyorum o zaman. Ben artık hayatıma böyle devam edeceğim. Aslında şunu kullanabilir miyiz? Oha! Benzini kullanamıyorum. Oxidizer deprived. Oxidizer dediğin şey şu mu? Peki bu parça nereden geliyor? Adapterden geliyor. Adaptör. Adapter. Adapter dediğin şey şu mu? Değil. Bu değil. Sus. Bu değil. Şu mu? Bu mu lan? Burada da var bir tane salak. Air intake. Bir dakika anlamıyorum ki. Ne oluyor? Oğlum dönmesen okuyabileceğim. Allah belanı vermesin. Sakin ol.
Ben hızımı hızlandırdım. Yo, okuyamıyorum kardeş. Status normal. Oxidizer dediğin şey nerede? Bana tam onu açıklar mısın? Şurada mı? Ha, buradaymış. Evet, burada oxidizer deposu varmış. Ama şu an bitmiş. Onun yerine güneş paneli açsam. Oh! Açtığım gibi patladı. Herhalde çok rüzgar olduğundan dolayı olabilir. Şu an ineceğimiz yer şöyle 5 kilometre ileride bir yerde öleceğiz. Bildiğin öleceğiz ama. Şu an hava aldığımız söyleniyor. İçeri doğru. Bak, önceki motorumuz olsaydı şu an mükemmel bir şekilde iniş yapacaktık. Çünkü hava alıyoruz. Bildiğim motoru değiştirmeseydim iyiydim yani. Bak gölgemiz görünüyor. Baya baya yakınız. Aslında şöyle bir anda insem, sonra şöyle bir anda kaldırsam rüzgarı alıp altıma yavaşlayabilirim. Bence mantıklı olur. Ama büyük ihtimal yapamayacağım. Yere çakılacağım. Büyük ihtimal. Of, çok pis çakıldım. Gemi patladı ama evet, üstümüze kondu. Çok zekiyim. Çok zeki. Aa, hareket edebiliyor. Çekilir misin kardeş? Heh. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Şöyle, şöyle. Tamam. Hatta bizimkiler yaşıyor, bakar mısın? Hey. Tamam, gemine geri dön salak. Grab. B mi? Tamam. Gemine geri döndü. Şu Gears'a tıklayarak tekerleği açabilirim ama artık bir mantığı sanmıyorum kaldığını. Çok da fantastik bir duruşu var. Neyse, bunu tekrar geri dön şey yapalım. Recycle Assembly yapalım. Bunu şuradan, oha, what the fuck. Ha, bunu gemi kısmından yapalım. Ya daha doğrusu gemi dediğim, uçakların olduğu havalimanı kısmından yapalım. Çünkü havalimanı kısmından yaparsak kontroller daha düzgün olacak. Bir de daha uçaklar falan var. Uçaklara da sonraki bölümde falan bakarız. Neredeydi o? Orbiter Learstar A1. Evet, bu. Fantastic. Buna girelim. Havaya çıkalım. Hatta direkt çıkıp dünyanın öbür tarafına mı insek? Ya da çıkıp aynı yere mi inmeye çalışsak? Harbi ha. Aynı yere inmeye çalışabiliriz. Doğru olabilir.
Şey kısmını geçmeyelim de en yakın kısmı. Tamam, daha var. Bayağı var. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? En yakın kısmında gazı keseceğim. Ve şöyle bir yere ineceğiz. Hatta şöyle de biraz bükebilirim. Hop tamam. Aslında bizi şurasıydı değil mi amaç? Neyse boş ver artık. Çok da takma öyle şeylere. Şurasıydı, şurasıydı. Boş ver ya, şu kara kısmına inebiliriz yani. Güzel. Bence ineriz. Yani eminim ben bundan. Neyse bitti zaten. Şimdi şuralara bir yerlere ineceğiz işte. O yüzden ben bu kısmı atıyorum artık. Artık kendime yön verebilirim. Ben yetişkin bir insan. Yetişkin bir gemiyim, tamam mı? Şu koca kitle gider misin artık uzaya? Or something. Gerçi uzaya gitmeyeceksin büyük ihtimal. Dünyaya geri düşeceksin ama biz buraya gitmemiz meçhul or something. Buraya gidemeyiz. Kesin buralara falan bir yere ineceğiz yani, ya da şuralara falan. Bakalım zaten rüzgarın etkisi her şeyi gösterecek kardeşler. Böyle durumlarda tam rüzgara yöneltmek gerekiyor o aracı ki hani üstündeki baskıyı azaltmak diyeceğim de Allah'ım yanıyoruz şu an, pişiyoruz. Şu an parçalar patlayacak. Kanatlar yanacak daha doğrusu. Kanatlar şu an çok hasar gördü. Gerçekten çok kötü yanıyoruz. Allah'ım patlayacak. Çok hasar gördü. Aşırı hasar gördü. Hadi kanatlar gitse belki kaldırırım da şu parça giderse aa. Aa çok kötü. Hızlıyız. Hızdan dolayı böyle oluyor. Çok hızlı inmeyecektik. Şöyle kaldırırsam sanki rüzgarın etkisini azaltırım. Hop. Evet tamam. Azıcık da olsa rüzgarın etkisi azaldı. Baksana. Hop tam motor çalışmaya başladı. Patlama sesiyle birlikte. Oh, elektrik de var. Her şey normal bir şekilde. Şu an güç üretmeye başladı. Thrust üretmeye başladı. Bu motor rüzgarla çalıştığı için giderek hızlanacak. Şimdi bir etkisi yok da. Uf çok kötü yanmış ya. Bakar mısın? Kanatlar bildiğin pişmiş.
Bill Kerman'lar da pişmiş, bronzlaşmış. Aracın ön kısmı bildiğin yanmış ya. Neyse. O patlama sesi neydi? Patlama sesi geldi. Neyse. Şimdi tahmin olarak ineceğimiz nokta göremiyorum. Çok yakın bir yer görünüyor daha doğrusu. Ben şu an en yüksek güçle mi gidiyorum? Motoru kapat canım. Şu an normalde bu dağı geçmeyecekti de ben şu dağı geçireceğim buna. Yani şey yapacağım, atlatacağım şöyle rüzgarın etkisiyle. Bu arada ön taraflar kendi tamir mi etti? Ne oldu? Hasarı gitti. Ama şu kısmın hasarı hala var. Kargo kısmının hasarı hala var. Tekerlekleri açıyorum. Işığı açıyorum. Frenleri açıyorum. Tamamdır. Motoru susturuyorum. Şöyle sakin sakin iniyoruz. Hop tamam. Sakin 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 sakin. Oha oha. Oha tutmadı. Yeri tutmadı. O kadar brake yaptım. O kadar fren yaptım kardeşim. Şu an ayıp etmek durumundasınız. Şu an araç 4 ayak üstüne düşerse parçalanır. Ha tamam. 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 Oley! İndik. Tamam sakin. Of indim. Allah'ım indim. Allah'ım indim. Allah'ım. Oha ne oluyor? Ha güneş sistemi. Şimdi bak. Bizim kalktığımız yer neresiydi? Şurası bak. Tam olarak şurası. Daha doğrusu gösteremiyorum. Şurası. Bizim indiğimiz yer şurası. Şu an Amerika Asya kıtası gibi düşünürsen herhalde öyle oluyor. Bilmiyorum. İndirdiğimize göre aslında recover vessel yapabiliriz ya. İndirelim bizi gene. Aynen aynen. Nereye indirelim biliyor musun? İndirelim. Şöyle. Burası baya geniş bir alan ya. Nedir bu, Rusya falan mı? Şöyle indirelim. Çok hızlı mıyız? Evet. Motorları kapat. Kendini rüzgarın akışına bırak. Tekerlekleri aç. Frenleri aç. Rüzgar frenleri yok. Yazık. Paraşütü de yok. Çok fakiriz. Şöyle kendimizi rüzgara bırakalım. Kendini rüzgara bırak deyince şey yapma yani. Direkt de vefat etme. Neyse şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş diyorum sana, yavaş. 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 Hop tamam. Tamam. Tamam sakin ol. Artık frenler tutabilir misin yeri? Bu arada uçtuk lan. Havada uçtuk. Tamam.
Frenler de açık. Her şey tamam. Hızım 0. O zaman buradan recover vessel yapıyorum. Yani aracı içeri çek. Ve araca hasar gelmeden, of, gerçi hasar geldi büyük ihtimal. Aynen hasar geldi. O ilk kargo kısmında hasar geldi. Ya kargoları aldığı bir parça var orası. Ne oldu peki? Hop. Evet, Jebediah Kerman'la Bill Kerman insan gibi geldiler. Kerman gibi geldiler diyeyim size sana. O zaman bu kadarlık yeterli. Fazla sıkmaya gerek yok sizi. Bir dahaki bölümde artık şeylere girelim. Direkt mesela hani roketle gidip mesela dünyaya inmeyi biliyoruz artık. Ay'a inmeyi de biliyoruz. Daha önce Ay'a da inmiştik. O adam drift yaparak gitti. Mesela bunun gibi böyle roketle çıkılıp uçak şeklinde inilebilen dışında direkt uçak şekilde mesela dünya üzerinde süzülebilirsiniz. Böyle şeyler bir dahakine yapalım. Böyle güzel uçaklar var. Bir dahaki bölümde bunları yapalım. Bir de şey yapabiliriz. Ne diyeceğimi unuttum. Evet, survival story mode denen bir şey var. Story modu yaparız. Size azıcık para veriliyor. Siz işte o görevleri yapmaya çalışıyorsunuz. İşte Ay'a in, şu parçayı topla. İşte şu asteroidi al, dünyaya çarptır falan gibi böyle. Böyle ucuna işte asteroid tutucu gibi bir şey veriyorlar. Uçağı sen kontrol edip işte tutuyorsun falan. Böyle manyak şeyler var. Sonraki bölümlerde onları yaparız. Eğer hoşunuza gittiyse video beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.